Merhaba değerli dostlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzun konuğu Burçelik Vana Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Birçoğunuzun bu hissede teknik meknik çalışmaz dediğini duyar gibiyim. Şu an itibariyle zaten gördüğünüz gibi 599.5 kapanış seviyemiz 600'de bulunuyor. Benim çizmiş olduğum Fibonacci düzeltme seviyesine göre bir seviyesine geçmiş bulunuyoruz. Eksi bir seviyesi. Yani bu ne demek oluyor açıkçası? Şu an itibariyle birebir orana gelmiş bulunuyoruz. Bakın şimdi bunu buraya koyduğumuzda hemen hemen gördüğünüz gibi birebir orana geçiyoruz ve 726 direncine doğru yolumuz çıkıyor. Bu çok güzel bir şey. Hisse paldır küldür uça uça gidiyor. Dolayısıyla da umarım 200'lerden, 300'lerden, 400'lerden güzel alımlarınız olmuştur. Belki şunun gibi durumlarda mesela hisseyi almışsınızdır. 300'lerden şu geri çekilmesine yaklaşık olarak ne kadar düşmüş ona bakalım. Şuradaki %20'lik %30'lukta korktunuz çıktınız ama hisse buradan itibaren iki katı hareketine doğru devam etti. Ve dediğimiz gibi bize göre önümüzdeki hedeflerde 726 olarak ilk etapta gözüküyor. Şimdi hisse buradan alınır mı? Soruyu baştan sorayım, açıklamasını sonra yapayım isterseniz. Hisse bence buradan bilmiyorum yani çünkü bir hisse 119'lu seviyelerden 500-600 lira gelmiş. Birçoğunuzun acaba yarın da bir tavan görse şuradan bir 100 bin koysam 10 binde bedava kısa günün kârı. Olmaz diye bir şey yok. Olabilir. Hatta bak gösterge yok öyle zaten %726 seviyesine hatta %20'lik iki tavanlık daha bir yer gözüküyor gibi olabilir. Ancak genelde bu gibi yerlerde çok çıktığı için de ki baştan itibaren baktığınızda buralar mal alım bölgesi için hatta yüklü alımlarda pek de mantıklı seviyeler değil aslında. Bak 4.8 kat 5 katlık bir hareketi var dipten buraya kadar. Sen ne yaparsın? Buradan alacağını bu hisseyi izlersin, izlemeye devam edersin. Hani alma demiyoruz tabii ki, almak istiyorsan al. Sonuçta biz burada kimseye alma ya da al demiyoruz ama genelde bak hissenin gerisine gittiğinde böyle hareketler sonucunda hisse yukarılardan aşağı tepesinde bir daha ulaşamasa bile geriye %50'lik çekimler oluyor. Şimdi mesela atıyorum 25 Nisan'da ben hisseyi alsam ne kadar beklemiş olacağım? 25 Nisan'dan ta ki 7 Ekim'e kadar ne yapıyor? Bir 6 aylık vakitte bekletmiş, süründürmüş. Hatta sen burada mesela şuralardan alsan bile paranın yarısının gittiğini görüyorsun o hissede. Şimdi niye anlatıyorum ben? Hisse çıkmış gitmiş uçmuş gibi bir şey oluyor burada. Buradan sonra böyle bir hareket geldiğinde buna hazırlıklı olman lazım. Şimdi almadan önce, o al butonuna basmadan önce bu değerli düşüncelere bence aklında bir planlamasını yapman gerekiyor açıkçası. Mesela onun öncesinde de ne zaman olmuş bu hareketler? Sadece belli başlı hissede aralıklara bakıyorum. 15 Nisan, 17 Mayıs 2023. Evet, hisse yine almış başını gitmiş, uçmuş, %200'lük hareket yapmış. Ancak ondan sonra Haziran 2023'ten ta ki Aralık 2023'e kadar 6-7 ay yine beklemiş. Yani döngülere bakıyorsunuz değil mi?
Döngüler ne kadar sürüyor? Hemen hemen 6 ay 1 yıl süre sürüyor. Şimdi buradan eğer geri dönüş yaparsa zaten muhtemelen bir 6 ay 7, yani 2026'nın sonuna doğru belki ya da Haziran Temmuz aylarına kadar olur da bir geri dönüş olursa diye anlatıyorum bunları. Yoksa illa hisse geri dönecek diye de bir kaide yok. Şimdi bunları niye anlattım size? Şundan dolayı anlattım. Borsa Vadisi olarak Telegram kanalımızda da varız. Mesela derin burva dediğimizde burada bir analiz geliyor. Sonrasında destek burva dediğimizde şu an zaten gördüğünüz gibi ben bu dirençleri güncellememişim. Çünkü hisse pek mantıklı yerlere gitmiyor gibi gözüküyor. O yüzden pek de direnç ve destek seviyeleri girmedim. Ama ne olur burva 30 gün dersem bana sistemim 30 günlük bir projeksiyon veriyor. Bu da 30 gün içerisinde pardon 939 ile 428 seviye. Yani en iyi ihtimalle 939 seviyesini, en kötü ihtimalle 428 seviyelerini görebiliriz diyor. Bu sistem neye göre çalışıyor? Bu sistem şuna göre çalışıyor. Daha önceki bu hisse hareketleri nasıl yaptıysa ona göre bir analiz sunuyor ve 1000 farklı simülasyonun sonucu olarak bunları görüyorsunuz. Kanalımıza gelebilirsiniz ayrıca. Bunları da inceleyebilirsiniz. Ve şunu da göstereceğim. Lot BURVA dediğimizde evet, BURVA aslında güzel bir firma. Geleceği olan bir firma bence. Neden derseniz de lot sayısı sadece 4 milyon 388 bin. Buna yatırım yapılır ama bence şu an değil. En azından şöyle bir hareketlerde dinlenme aralıklarında girilebilir diye ben düşünüyorum açıkçası. Şimdilik BURVA için söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir başka Borsa Vadisi videosunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.